Bildiğin at eti satıyor adamlar burada. At eti bayağı değerli. Hatta menülerde falan böyle at eti yazıyor. Daha pahalı oluyor fiyatları. Deze böyle nasıl sucuk ya bu? İçini temizledin mi? At, at eti. Deze çok ilginç bir şey ya bu. Abla lütfen al ya.
Yok dedim, yok. La.
O kadar arkasından koştum, almadı parayı ya. Hı, no, no.
Türkiye selam aleyküm.
Тойға келген ағайын, домбырамдай алайын, ата дәстүр салтымен термелеп әнге салайын, қуанышыңа ортақ боп қызық.
Kazakistan'dan selamlar arkadaşlar. Şu anda Kazakistan Astana şehrinde Green Bazar diye bir yere geldim. Kazaklar buraya Kok Bazar diyorlar. İçeride çok ilginç manzaralar var. Ben de bu heyecanla size pazarı paylaşmak istedim. Aslında burası bir market, içeride bir sürü şey var. Ve ben de bir ülkeye gittiğimde o ülkenin kültürünü en güzel şekilde anlayabileceğim yerlerin pazarlar olduğunu düşünüyorum. Çünkü pazarlarda onların yeme içme kültürünü, alışkanlıklarını ve doğal hallerini görüyorsunuz. Gelin içeri girelim ve pazarlarına bakalım. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne satıyorlar hep beraber görelim. Hadi başlayalım. İlk başta burası meyve ve sebzelerin satıldığı bölüm. Birkaç kattan oluşuyor böyle. Her katta farklı şeyler var. Kıyafetlerin olduğu yerler, etlerin olduğu yerler, baklagillerin olduğu yerler, kuru yemişçilerin olduğu yerler falan derken bir sürü gidiyor. İlk başta meyve ve sebzelerden başlayalım. Gelin bakalım meyve ve sebze fiyatları nasılmış, ne satıyorlarmış, bizimkilerden farkı neymiş, ucuz mu pahalı mı görelim. Şöyle gidelim bakalım neler varmış. Evet, şu tezgaha yaklaşalım. Burada mesela kayısılar var. E, bu arada yetmiş tenga, yani tenge, yetmiş tenge de sanırım. yetmiş tenge yaklaşık bir T L'ye tekabül ediyor. Yani üç yüz elli gördüğünüz şey e, beş lira diye söyleyebiliriz. Mesela şöyle devam edelim. Şeftali dört yüz tengeymiş. İşte erik üç yüz tenge. Salatalı iki yüz tengeye satıyor. Yani iki yüz tenge ne kadar yapar? İşte yüz elli olsa iki lira yapar. iki buçuk lira falan diyebiliriz salatala. Domates iki lira mesela şu domates. Devam edelim. Patates, patates yüz otuz. Yani iki liradan biraz daha aşağıda. bir buçuk. Aa, buradan patates mi ithal etsek Türkiye, ne yapsak? Vallahi ucuzmuş patates burada. Bizim orada altın değerinde. Devam ediyoruz. Burada elma var. Küçük elma. Çok güzel elma. <laughs> Şirin mi? Domates var burada. Küçük domatesler. O da iki yüz elliymiş. Ee, nereden baksanız işte üç lira dört lira. Aa, ucuz aslında biliyor musunuz? Bana domates ve salatalık fiyatları ucuz geldi. Mesela şu da. <laughs> Merhaba. <laughs> Devam edelim. Burada Türkçe konuşan abilerimiz var da. Muzlar da gayet ucuz. Mesela şu tanesi mi elli? Kilo, kilo bir tane. Ha, bir tanesi elli. Muzun da bir tanesi elliymiş. Şu da bir tanesi yetmiş. Bu da bir tanesi seksen. Yani yetmiş beş kuruş bir lira. bir buçuk lira tane olarak satılıyor. Burada ablam çok güzel domatesleri koymuş. Domatesler çok güzel. Yakşı. <laughs> Çok yakşıdır. beş yüze satıyor bunu. Birazcık diğerlerinden pahalı. Burada börtlenler falan var. Kaç para? Bu da bin tingi. Ha, tingi diyorlar. Ben tenge diyorum ona. bin tingi, bin iki yüz tingi. Sen Türkçe biliyorsun bayağı. Biliyorsun işte. <laughs> Burada da bin diyor bunlara işte. bin ne kadar yapar? yedi yüz on lira yapsa şunların kilosu da on iki lira on beş lira falan. Patates yine burada da yüz elli. Devam edelim. Oo, burada bayağı bir şeyler var. Şeftaliler. Bol bol şeftali var. Şeftaliyi dört yüze satıyor. Burada yine diğer sebzeler fiyatlar var. Sebzeler fiyatları genelde hep aynı bu şekilde gidiyor. Burada da kuru yemişlerin bölümü var. Bu ne? Bana bir şey ikram ediyor. Düşürdün ama. Badem.
Çok güzelmiş. Ne kadar badem? dört bin. bin kilo, bir kilo dört bin diyor. Fındık ne kadar? Fındık? O da dört bin. Bana bayağı bir şey ikram ediyorlar. Kayısı. Kayısı ne kadar? Tacikistan. Bu ne kadar? <laughs> Kilo üç bin. Burada böyle rengarenk bir sürü kuru yemişler var. Burada da normal marketler var. Oradaki normal marketlerin de fiyatına bakalım. Mesela yumurtayı üç yüz otuza satıyor. Şöyle göstereyim. Sonra burada işte lor peyniri var sekiz yüz elli. Bilmem ne örgü peynir mi? Bu bin yedi yüz diyor. Şuna kaşar peyniri iki bin demiş kilosuna. Fiyatlar bu şekilde burada da. Thank you. YouTube. My YouTube channel. Burada vişne değil mi? Vişne. Vişne üç yüz elliymiş. Yani beş lira kilosu. Kavun yüz elli, kilosu iki lira. Tane bir tane kilo. Ha kilogram, bu da kilosu yüz elliymiş. Üzüm dört yüz. Ee, elma yine üç yüz elli. Karpuzun kilosu ne kadar? Gösteriyor şimdi. yüz. Ha bir kilo yüz. Ha tamam. Kilosu yüz tenge diyor. Üst katta neler varmış? Şuradan çıkalım. Ha burada da değişik bir yer var. Ne, ne satıyorsun burada?
Burada колбаса, шұжық.
Ha sucuklar falan. Ay bu nasıl bir sucuktur ya? Bu nasıl kocaman? Büyük. Helal. Helal kesim ama kocaman abi bu ne? Bu da at. Ha horse. At. Bu da at, at sucuğuymuş. At eti diyor. Burada tavuklar var. Chicken. Tavuk. Sosisler var.
Қазы.
Kaz. Ana sucuk, kazdan sucuk, sucuktan kaz, kazdan sucuk diyemedim. Böyle şeyler var. Burası da böyle yine bir sürü salamın, sosisin tonlarca çeşit çeşitli olduğu bir yer. Teşekkürler. <laughs> Valla çanta, kıyafet gibi şeylerin olduğu yerler. Al çekeyim seni de. Kazakistan. Türkiye. Türk'üm ben. <laughs> Şimdi geldik etlerin olduğu yere. Şurası komple şuradan başlıyor. Ta şu en sona kadar et reyonu. Böyle tek tek bakalım ama burası biraz fazla kokuyor. Ben şunun kilosu bin üç yüz tengeymiş. Tengi. Ciğer var burada. Bu arada hep bütün tezgahların üzerinde şöyle mesela burası. Bu hangi hayvan lan? Keçi mi? Koyun mu? Anlaşılmadı. Kon, kon eti diyor. Anlamadım ama şunlar belli yani. Bak şu inek mesela. Ondan sonrası da inek. Ondan sonra da at eti geliyor. At etine doğru gidelim. Etleri de böyle satıyorlar açıkta. Anında böyle sergilemişler. Kilo kilo satıyorlar. Kilo ne kadar? Bir kilo ne kadar? iki bin. Kilosu iki bin diyor. iki bin tengi. İnek etinin kilosu iki bin tengiymiş. Şurada bir akciğer görüyorum. Yürek var. Terazileri böyle bu arada. Kocaman. Hepsi de aynı ha. Hepsinde aynı terazi var. Ne kadar kilo? bin altı yüz. Tamam kilosu. Bu da bin sekiz yüz. Şunun kilosu bin altı yüz. bin sekiz yüz. He. Şu yirmi lira diyor. Bu yirmi beş otuz. Bu bin sekiz yüz ikisinin arasında işte. yirmi, yirmi beş, otuz o civarlar bir şey etlerin kilosu. Teşekkürler. Sağ ol. Anda burada dil var. İnek dili mi bu? Ne dili bu? Gülmiran. Gülmiran ne?
<laughs> O ne ya? Ha kız ha küçük şey. Genelde fiyatlar işte yirmi beş otuz o civar etin kilosu. Ve geldik Kazakistan'daki en ünlü etin fiyatı. Bildiğin at eti satıyor adamlar burada. At eti bayağı değerli. Atın her türlü işte bumbarını, sucuğunu, mucuğunu, işte kemiğini, kaburgasını, her şeyini burada bulabiliyorsunuz. Şu anda böyle bir sürü şey var. Devam ediyoruz. Kokuyor. Çok fena kokuyor burası ya. At eti mi yediriyorlar diyorsunuz yani bize şeylerde falan. Adamlar burada at etine inekten daha fazla değer veriyor. Hatta menülerde falan böyle at eti yazıyor. Daha pahalı oluyor fiyatları. Soralım bakalım at eti ne kadarmış. Ne kadar? Kaç kaç para? Bir kilo? Ha? iki bin beş yüz. iki bin beş yüz de işte nereden baksanız otuz lira falan mı yapıyor? İşte şeyle buradaki at eti inekle aynı şu an. Devam edelim. Merhaba teyze. Bu at eti. Ne, ne kadar? Kaç para? iki bin altı yüz. Bunu da iki bin altı yüze satıyor teyze. Bu biraz yağlı üstü böyle. Kazakistan at. Kazak atları. Bayağı. He, anladım. Burada da teyzem dolma yapıyor. Dolma mı bu? Bumbar. Bumbar mı teyze? Sucuk. Ha, sucuk yapıyorum diyor. Ha, kaz. Ha, bunlar böyle sucuk yapıyorum teyze bunu diyor da anlamadım tam olarak. Ay baksanıza ya. Teyze böyle nasıl sucuk ya bu? İçini temizledin mi? Ne koyuyorsun içine? Et mi koyuyorsun? At, at eti. At eti koyuyorsun. Ha.
Соны турап турап жасаймыз.
Ha, ilk önce doğruyorsun, sonra içine de pişiriyorsun.
Лук саламыз, бұрыш саламыз,
Baharat da var.
тұз саламыз.
Tuz salamız, baharat salamız hepsi var.
Қаяқтан келдіңіз?
Türkiye ben, Türkiye. İstanbul'dan gelirim. Evet. Teyze çok ilginç bir şey ya bu. İlk defa görüyorum ben. Oldu mu o şimdi? Bitti mi? Şimdi oralarda keseceksin.
Мынандайын алып тастаймыз.
Abo oh, çok fena koktu. Aha da oldu. Mis gibi tazecik sucuk. Tamamdır. Teyze teşekkürler, kolay gelsin. At etinden sucuğumuz da oldu. Geziyoruz pazarımızı. Burada da bir at eti var. Kaç para at eti? Kaç para? Ne kadar? üç bin. Burada da sucuk. Burada teyze yine dolum yapıyor bir şeyin içine. Ha burada. Kolay gelsin. Burası da tavuk reyonu. Bayağı tavuklar yine burada da açıkta böyle. Aynı şekilde tartılar burada. Bu ta- tartı herhalde pazarın şeyinin donanımında var. <laughs> Buldum seni. <laughs> Türkçe biliyorum. Sen? Sen Türkiye'ye gittin. Nereye? İstanbul. sekiz yüz elli diyor buna da. İşte o da on lira on iki lira falan civarı bir şey. Teşekkürler, sağ ol. Oh, etlerin bölümünü bitirdik sonunda. Burası da yine baharatlar, aktarcıların olduğu yer diyebiliriz. Aktarlar var burada. Çeşit çeşit taze taze otlar var. Kurutulmuş otlar var. Taze dedim de yeşil yani. Yeşil olduğu için taze dedim. Bayağı güzel kokuyor bunlar ya. Oh, etlerden sonra çok iyi geldi. Ana burada çok güzel bir şey kokuyor. Ha şu kokuyor herhalde. Yo.
Aha bu kokuyor vallahi. Bu ne? Karışık bir şey. Burada yine çeşit çeşit Kazakistan'ın dağlarından, bayırlarından, ovalarından kopmuş gelmiş otlar, baharatlar, şifalı bitkiler falan filan var. Anda kestane de var şurada. Bir tek onu anladım bak. Burada da çeşit çeşit yağlar var. Merhaba. <laughs> Türkiye.
Turkish, he, Turkish.
İstanbul.
İstanbul maşallah.
Maşallah. Türkçe biliyor musun?
Tajikistan'dan, Tacikistan.
Tacikistan. Ha, Tacik diyor Tacik.
Tacik, Tacik.
Ha. Abi Tacikistan'dan gelmiş şimdi. Burada da kuru yemişçi dükkanı. Ne kadar? Badem ne kadar?
Badam dört bin beş yüzden.
dört bin beş yüz.
Bir kilosu dört bin beş yüz.
Ha, aşağıda bak beş bine satıyordu. Bu dört bin beş yüze satıyor.
Yo, yaxşı dört bin beş yüz.
Anladım. Bu ne kadar? Kayısı?
Bu iki bin beş yüzden.
iki bin beş yüz. Kayserili arkadaşlarım yine burada kayısı, kayısıyı görüyorsunuz fiyatını.
Ha, ceviz.
Ceviz ne kadar?
dört bin.
dört bin. Anladım.
Badam bu, badam kana badam.
dört bin ne kadar biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, otuz, üç bin beş yüz yaklaşık elli lira yapıyor. dört bin de altmış lira yakın bir şey yani. Şu cevizin kilosunu elli beş altmış lira arası bir şeye satıyor. Fiyatlar böyle. Türkiye'deki fiyatı bilmiyorum son durum ne. Yahşi.
Yaxşı, yaxşı.
Hmm, güzel duruyor.
Güzel, güzel.
Teşekkürler. Sağ ol. Burası da aşağıdaki o sebze reyonunun var ya. Onun yukarı çıkarılıp süslenip püslenip güzelce dizilip satıldığı yerler. Güzelce dizmişler ablalar, abiler. Şu domates çok güzel duruyor. Acaba kilosu ne kadar? Kaç para bu? Bu dom- domates kaç para? bin üç yüz. Tamam, sağ ol. Şimdiye kadar gördüğüm en pahalı domates bu. Nereden baksanız yirmi lira mı lan? Oha! Şu domatesin ha hepsini yirmi liraya satıyordur. Kilosu değildir. Ya da bilmiyorum. bin üç yüz dedi. yirmi liraya yakın bir fiyat yapıyor. Çok pahalı.
Учись, учись,
Aşağıdaki fiyatları gördünüz. Burası hemen aşağısı ya. Burada dizince birazcık insanların gözüne güzel gözüküyor herhalde. Her zenginler geliyor yukarıdan alışveriş yapıyor. Halk aşağıdan gidip alışveriş yapıyor. iki bin. Ha iki bin. Yakımın iki bin. Biraz da iki bine satıyor. O da nereden baksanız otuz lira. otuz lira. Çok pahalı. Çok pahalı. iki bin çok pahalı değil mi ya? Bana mı şey yirmi otuz lira. Vay anasını sayın seyirciler. Teşekkürler. Bir Japonya'da görmüştüm bu kadar pahalı meyvelerin olduğu yer. Şimdi de burada. Gerçi buranın üst katında diyeyim. Çünkü aşağıda lokal yerel insanlar nasıl alışveriş yaptığını gördünüz zaten. Şu böl bu bölümde de Kazakların sokak yemeklerini görebileceğiz muhtemelen. Sokakta lezzetleri. Bunlar salata diye satılıyor. Bunlar salata mı? Dışarıda satılan yemek. Dolayısıyla sokak yemeği diyebiliriz bunlara. Ve çeşit çeşit değişik yemekler var. Bunlar burada alıp mı yiyorlar? Porsiyon olarak mı yiyorlar? Acayip ilginç. Mesela şöyle yakından göstereyim size. Etler var mesela. Makarnaya benziyor ama havuç rendesi gibi duruyor. Şurada yine etle karışık spagetti gibi bir şey var. Şunlar salata, bildiğin kızar, kızartmalı falan da var. Bunlar salata mı? Ne bunlar? Anladım. Yok yok istemiyorum. Yok yok. Sağ ol. Teşekkür ederim. <laughs>
Ну, чуть-чуть, да?
Çiçi, okey tamam, bir bakayım tadına. Tadına bak diyor da. Ya, yeter yeter.
Шпинат.
Süpinle. Okey. Hmm, yaşlı. O baharatlı bir şey. Çok hoşuma gitti. Teşekkür ederim. Kaç para bu? Kaç para, ne kadar?
Bumi?
Hı.
Ming tanga.
Bin tenge. Bunun porsiyon, bir porsiyon.
Порция.
Bir porsiyonunu bin tengeye satıyormuş şunu. Ama ben çok beğendim. Hepsini baharatlı yapmışlar zaten. <laughs> Teşekkür ederim. Bir tane bir tane küçük. Çin, çinça. Yine bir şey veriyor bakayım. Hmm, no, no.
Чуть-чуть.
Bu da baharatlı bir şey. Bu ne?
Водоросли. Водоросли.
Bu da resmi. Yaşlı yaşlı çok güzel. No, no, tamam bitti.
Грибы.
Bitti bitti tamam. Bu da şimdi bundan yedirdi bana. Bu daha değişik ama şunların tadı çok da hoşuma gitti. Baharatlı.
А кальмар?
Burada mantarlar falan var. Bayağı baharatlı bütün salatalar. Yok yok ben almayayım. Teşekkür ederim. Vallahi, yok yok vallahi sağ ol.
Один.
Yok, vallahi yok. Teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol. Fasulye var şurada gördüğüm kadarıyla. Ve çeşit çeşit bir sürü yemek var. Şurada yine mantar var.
Грибы.
Ha, creepy.
Грибы.
Biz, biz, biz diyoruz ki mantar.
Qanaqa?
Mantar.
Montaj?
Aha, mantar bu. <laughs> Burada yine bir sürü yemekler gidiyor.
Sabzi.
Ha?
Sabzi.
Sebze. Ha sebze doğru. Sebze yemekleri. Çoza doğru.
Yeysizmi?
Ha?
Yeb ko'rasizmi?
Ya yok sağ ol. Teşekkür ederim.
Tashakkur.
Ben e, anlatıyorum insanlara e, Kazakistan sokak yemeklerini öğrensinler diye. Anlamadım.
Bir narsa olmaysizmi endi?
Bilmiyorum ki, anlamadım. Neyse sağ ol.
Ozgina yeb ko'rdingiz, endi ozgina ozgina olish kerak.
Ha ye mi diyorsun? Bak, ama tokum ben, tokum. Acıkırın, doğru söylüyorsun.
Ha?
<laughs> Acıkırsın diye. Ama şimdi tokum, sağ ol. Teşekkürler.
Bo'lmaydi.
Ya çok tatlılar ya. Sokak yemekleri de böyle. İnsanlar buradan gelip böyle yemek alıyorlarmış. İşte salata. Bunlar hepsi soğuk yemek tabii. Etler de var. Böyle gördüğünüz gibi köfte gibi. Ama genel olarak salata türleri diyebilirim. Şu bölümde bütün peynir ürünlerinin olduğu, bütün böyle çökelek gibi, peynir gibi reyonlar. Bizim Ankara Hal Pazarı'na benziyor.
Türkiye'den geldim.
Evet, Türkiye'den geldik. <laughs>
Ne çekiyorsun?
Öyle video çekiyorum. Benim YouTube kanalım için. Sen ne satıyorsun teyze?
Ben kompot çay satıyorum.
He?
Азербайджанский.
Kompot çay.
Azerbaycan.
Ben Azeriyim.
Ha. Sen de Azerisin. Ne güzel, bir sürü Tacikistan, Azeri, Kaz Kazakistan, herkes burada. <laughs> e, bu ne?
O çay, kofe.
Çay.
Çay, kofe sat.
Ha, coffee.
Вот компот. Ко.
Ha.
Kompot sat.
Компот.
Kompot. Bira.
Компот бери.
Alkol.
Almaty, яблоки, яблоки.
Ha, soğuk. Bu ne ya? Güzel mi? Yaşlı mı? Hadi ver bakayım abla bir içeyim. Ne kadar? Kaç para?
Lazım değil.
Yok lazım ol olmaz. Öyle olmaz. Vereceğim.
Al, siz misafirsin.
Misafir olur mu da abla? Sen burada iş yapıyorsun. <laughs> Misafirim diyor, almayacağım diyor. Ben sana vereceğim bunu. Ben de oturayım burada. Vallahi böyle bir şey verdi abla şimdi. Bakalım.
Турист, да?
Turist, gezgin, seyyah.
Турист. Таджикистане был?
Tacikistan inşallah.
Будешь, да?
İnşallah aynen. Sen Tacikistan'da yaşıyorsun. Bu kayısı suyu mu? Bu ne?
Apple, apple.
Ha, elma suyu.
Яблоки. Alma, alma.
Adı ne? Adı ne bunun?
O almanın suşon almanın suyu.
Elma suyu. Adı ne? Kamput.
Kompot kaynatıyor.
Ha, elma suyunu hoşaf yapmış ya. Elma hoşafı işte. Kaynatmış. İçine de buz koymuş böyle. Bayağı güzel. Adın ne senin abi?
Sana Fatima
İsmin ne? Adın?
Polat.
Polat.
Да.
Ben de Emre.
Эмри.
Emre aynen. Senin adın ne abla?
Arife.
Arife. Memnun oldum. <laughs> Arife abla. Kolay gelsin Arife abla. Oh buz gibi iyi geldi serin serin.
На, на, на сколько дней приехал?
Rusça yok bende.
Три дня сколько здесь будешь?
Ee, Almaty.
Almaty.
Bir hafta. Şey dokuz gün.
Тоғыз күн, да?
Dokuz gün aynen.
Потом куда? Таджикистан или Киргизстан?
Ee, Kırgızistan sonra Tacikistan.
Таджикистан.
Hepsini gezeceğiz.
Таджикистан, Варзоб, good, Варзоб.
Yaşlı.
Да, yaxshi. Варзоб.
Varzop. Abla dur abla. Para vereceğim. Yok yok olmaz.
Yok sağ ol, halal olsun.
Vallahi. Abla olmaz.
Halal olsun, halal ettim.
Hayır sen burada çalışıyorsun.
Halal olsun.
Yok abla dur.
Olsun halal ettim.
Abla yok. Ne kadar?
Yok canım hiç ne.
Yok abla küserim.
Dedim halal olsun.
Vallahi olmaz.
Lazım. O lazım değil.
Abla vallahi olmaz.
Ya?
<laughs> Abla lütfen al ya.
Yok dedim yok. Lazım.
Vallahi almadı ya. O kadar ısrar ettim. Misafirsin dedi almadı.
Musafir, musafir.
<laughs> Misafirsin diye sen de otur buraya dedi. Vallahi abla almadı ya, o kadar ısrar ettim. Neyse sağ olsun, teşekkür ederim vallahi. O kadar arkasından koştum almadı parayı ya.
Musafir, musafir.
Misal ama iş yapıyor, satış yapıyor. Bizden para kazanacak. Kimden para kazanacak? Ha işte misafirperverlik böyle bir şey. Hoş, duygulandım.
Salam aleyküm.
De Kok Pazar'dan yani Green Pazar'dan çıktı dışarı. Hazır böyle bir market videosu yapmışken de böyle fiyatlardan bahsetmişken de size Kazakistan hakkında genel bilgiler vereyim. Kazakistan Orta Asya'nın böyle bağımsız Türk devletlerinden bir tanesi. Böyle kocaman bir coğrafyaya sahip ülke. Ülkenin ana gelir kaynağı madenler. Burada çok fazla maden e, çıkarılıyor. Yani ülkenin ana gelir kaynağı yeraltı ihracatlarına dayanıyor. Ülkede en çok krom, demir, altın gibi e, yeraltı kaynakları var. Ama şöyle baktığınız zaman da aslında e, asgari ücretleri seksen altı dolar falan şu anda. Nereden baksan dört yüz elli lira falan yapıyor değil mi? Bizim asgari ücret, bizim asgari, bizle kıyaslarsak kendi ülkemizde asgari ücretimizin üçte birine falan tekabül ediyor. Ama fiyatlara baktığımızda biraz önce içeride onlar böyle çok bir uçuk üçte birlik bir fark yok aramızda. Yani alım güçleri aslında bize göre iki üç kat daha fazla zor burada. Yeraltı kaynaklarının bu kadar zengin olmasına rağmen e, alım güçlerinin bizden daha zor olması bana biraz tuhaf geldi. Muhtemelen e, buradaki yönetim şekliyle alakalı. Daha yeni kazandılar zaten bağımsızlığı. bin dokuz yüz doksan birde ilk defa e, bağımsızlığını ilan ettiler. Ve Astana, yani bizim Zamanında Atatürk'ün yaptığı gibi İstanbul'dan başkenti alıp Ankara taşınması gibi Kazakistan'da Almaty'den başkent Astana diye daha içerilerde bir şehre taşındı. Yeni gelişiyor. Muhtemelen yeni oturuyor her şey. O yüzden bir zorluk yaşıyor olabilirler. Ama yine de bana bu kadar doğal yeraltı kaynakları varken birazcık absürt geldi fiyatlar. İçeride gördüğünüz gibi Kazaklar genellikle Rusça konuşuyor kendi arasında. Kazak dilleri de konuşuyorlar. Sayılar benzer, bazı kelimeler benzer. Ama diğer Türkçe konuşan ülkelere baktığın zaman Tacikistan, Azerbaycan falan derken onlar çok daha anlaşılabilir bir Türkçe konuşuyor. Kazaklarınki birazcık daha Ruslardan dolayı asimile olmuş. Kazakistan'da nüfusun yüzde yetmişi falan Müslümanmış ama ben böyle Müslümanlığa dair ya da e, bir dini bir fikir görmedim çok fazla ülkede geldiğimden beri. Ona rağmen zaten şeyde Kazakların resmi bir dini yok. Yani bizim dinimiz şudur diye bir dinleri yok. Ee, yine geri kalan nüfusun da yüzde yirmi altısı Ruslardan dolayı. Onlar da Hristiyan. Yani aslında bunu şeye bağlıyorum ben. Ne kadar böyle e, İslam, Müslüman bir ülke olsa da Sovyet kültürünün devam ettiği bir ülke izlenimi verdi bana. Şimdilik böyle, gözlemlerim böyle. Kazakistan'ı gezmeye devam edeceğim. Daha çok dışına çıkacağım. Burada köylere gitmeye çalışacağım. İşte çok güzel göller var, dağlar var. Zamanım oldukça onları yapmaya çalışacağım. Bir, aynı zamanda kendi işlerim var. Onlarla uğraşıyorum kaldığım yerde. Bakalım, devam etmeye çalışacağım. Eğer bu tarz videoların gelmesini isterseniz beğenmeyi unutmayın. Eğer kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan bir yerden abone olun. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Türkiye salam aleyküm.
Тойға келген ағайын, домбырамдай алайын, ата дәстүр салтымен термелеп әнге салайын. Қуанышыңа ортақ болып, қызығына қанайын, қызмет етіп талмайын, той қызығын шалқытып таңды таң.